Altı desenimiz vardı. Yakınsak paralel karma desen, desenin türü, coverage kelimesiyle ifade etmiştik. Amacınız neydi? Hem nicel ve aynı örneklem üzerinde hem nicel veri toplama aracını kullanıyorduk, hem nitel veri toplama aracını birlikte kullanıyorduk. Elde ettiğimiz verilerin de nicel ve nitel verileri kıyaslıyorduk, karşılaştırıyorduk ve sağlam verileri elde edebiliyorduk. Ee, biliyorsunuz ki nicel araştırmada insanların önüne anket koyarsanız kaba taslak atabilir. Ee, nitelin de böyle bir dezavantajı var. İkisini birleştirdiğiniz zaman, ikisi uyumlu olduğu zaman çok sağlam veriler elde edersiniz. İşte yakınsak paralel desen nit, nit artı niç hatırlayacağınız gibi paralellik var. Ee, her bir e, kısmı görüş, bir görüş sağladığından dolayı her bir e, kısmı yani nicel ve nitel bir görüş sağladığından dolayı hem nicel hem de nitel veri toplayarak bütüncül bir anlayış karşımıza sunar. E, zaten burada araştırmanın amacı şudur. Amaç cümlesi şu şekilde ifade edilir. Nokta noktaya yönelik hem nicel hem de veriler toplayarak bütüncül bir bakış açısı geliştirmek amacıyla bu çalışma yakınsak paralel karma desene göre tasarlanmıştır e, şeklinde e, amaç cümlesi yazılır. Desen seçiminin de noktası budur. Açımlayıcı sıralı karma desen, bu deseni nit, niç büyük a, e, sıralı işaret ve nit olarak ifade etmiştik. Açımlayıcıydı. Yani nicelin baskınlığı vardı. Aynı zamanda sıralıydı. Önce niceli yapacaktık. Sonra nicelden elde ettiğimiz verilerden hareketle nitel veri toplama sürecine gidecektik. Ee, genellikle işleyiş hakkında çok az şey bildiğinden sadece nicel sonuçları elde etmek değil, bu sonuçları özellikle, ya dikkat edersen sadece nicel sonuçlar elde etmek değil, nicel elde ettiğiniz sonuçların e, altında yatan nedenleri ayrıntılı şekilde incelemek, o nicel sonuçların altına yatan fikirleri, katılımcıların düşüncelerini detaylı şekilde anlamak, anlatmak, yorumlamak amacıyla açımlayıcı karma deseni kullanıyorduk.